Anne yürüyüş yapıyor böyle. Yürüyor. Hep beraber inşallah sağlıklı. Evet, hareket et. Evet, dünya hareket etsin. Kolay gelsin arkadaşlar. Hoş geldiniz. Niçin geldiniz biliyor musunuz?
Yürüyüş.
Sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam için yürümemiz gerekiyor. Niçin geldik değil mi? Maşallah hepiniz çok sağlıklısınız, çok yürüyorsunuz. Bugün Sağlık Bakanlığımızın öncülüğünde malum biliyorsunuz 10 Mayıs Sağlık İçin Hareket Et Günü vesilesiyle öğrencilerimizle, vatandaşlarımızla, protokol üyelerimizle, kamu görevlilerimizle birlikte bir farkındalık oluşturmak için bir yürüyüş gerçekleştireceğiz sağlıklı yaşam için. Bu yürüyüşle birlikte hem Sağlık Bakanlığımızın hem de Milli Eğitim Bakanlığımızın ortaklaşa düzenlediği bir projemizi ve diğer yandan diğer Sağlık Bakanlığımızın diğer projesinin de başlangıcını yapıyoruz. Sağlık Bakanlığımız tarafından Türkiye genelinde 10 milyon vatandaşımıza ulaşmak hedefi var. Bu anlamda ideal kilonu öğren, sağlıklı yaşa mottosuyla, sloganıyla bir kampanya düzenleniyor. Vatandaşlarımızı ben bu konuda buna katılım sağlamaya davet ediyorum. İdeal kilosunu öğrenip ondan sonra sağlıklı yaşamak için neler yapması gerekiyorsa mutlaka eline bir işte yol haritası verilecek. Bu konuda vatandaşlarımızın katılımını bekliyoruz. Bu projeyle bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Diğer yandan Milli Eğitim Bakanlığımızla Sağlık Bakanlığı arasında imzalanan protokolle ilkokullarımızda Sağlıklı Çocuk, Sağlıklı Yaşam mottosuyla yine çocuklarımızın o yaşlarda sağlıklı beslenme, yürüyüş ve benzeri hususlarda bilgilendirilmesi ve sonrasında da gelecekte de sağlıklı bir yaşam sürmesi için bu projeyi hayata geçiriyoruz. Ben bütün vatandaşlarımızı bugün de sağlıklı yaşam için yürümeye davet ediyorum. Sağlıklı beslenmeye davet ediyorum. Kendim de dahil olmak üzere. Tekrar katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Onlar da şimdi bizle birlikte bu yürüyüşü gerçekleştireceğiz. Sağlıklı yaşam için yürüyüş yapalım lütfen. Teşekkür ederim.
Adamsın Özer.
İstiklal uğruna. Elma bitti. Ben 4 tane aldım. Ben de biliyorum.
Ben yaptım oldu.
Var, diyetisyenimiz var. Aynı zamanda sigarayı bırakma polikliniğimiz var. 7.30.
Sağlıklı hayat.
95.